Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Kirli Hayat bölüm ikiyi çekiyoruz. Yanımda Dimitar var.
Selamünaleyküm.
Evet, iyi seyirler. Kanka.
Ha.
Hadi oğlum, direğe mi suadın?
Ay amına ya. Daha rahat rahat işemiyoruz bile. Ne eğlendik bugün be.
Ama.
Araba da çok iyi basıyor. Neyse. Sen beni eve bırak.
Başka?
Sen de sonra eve git oğlum. Yarın okuldayız.
Tamam tamam.
Ay ya. Yarın hiç gitmesek mi? Vallahi canım istemiyor ya.
Oğlum ben benim eve bir de şeyi bıraktım ustaya.
E nerede yatacaksın?
Arabada.
Ya yok oğlum, gel bizde yat ya. Zaten ev benim. Gel. Yatarsın bir hafta, bir iki hafta bizde, hadi gel ya.
Karısı kovdu ya benim ustayı.
Hı.
Ne? Anlattım sana. Sine.
Evet evet. Orada ne oldu ya? Ben hiç anlamadım ki onu. Neyse hadi gel gel.
Oğlum adam eve git gelmiyormuş bir iki gün.
Ee,
Sonra hanımı da beni gördü işte. Çal şey ara onu dedi, eve gelsin dedi. Eve geldiğinde bir fırça yedi adam.
valla.
Hmm.
Ne dedi sonra? Yeter lan. Boş ol, boş ol, boş.
<laughs>
<laughs>
Yeter dedi. Sokağa atmış bir de adamı.
Neyse ben bir üstümü giyineyim bro.
Tamam giy giy sen. O giysin, ben de burada giyineyim bari. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Giydim mi lan?
Gel gel. Ne bak ya, yatak mı ne bak.
Ya daha çok erken şimdi, üç saat.
O da doğru.
Sen gözlükleri çıkarsan oğlum. Bu kim lan? Oğlum baksana, sen bu numarayı tanıyor musun?
Oğlum yenge ya. Açsana mal mısın?
Aha dur lan. Alo.
Alo!
Ne oldu yenge?
Nerede bu pederast?
Yenge ben ona benim evi bıraktım. Sen dışarı atmışsın adamı.
Ey sikişeyim onun ağzına. Çabuk söyle eve gelsin.
<laughs> Tamam da yenge sen adamı dışarı at.
Çabuk!
Adamı sen dışarı atmışsın yenge.
Çabuk içeri gelsin he. Çabuk eve gelsin.
Adamın ne arabası var?
İşlerimiz var, ben burada. Yalnızım. Ne yapıyorsa o gidiyor karılara kızlara, ben burada yalnız kalıyorum. Çabuk eve gelsin o.
Tamam da adamın ne arabası var ne bir şey var. Nasıl gelsin eve?
Sikserim, sikerim onun arabasını. Çabuk gelsin eve.
<laughs> Tamam hadi ben arıyorum onu.
Alo!
Tamam hadi. Oğlum kıyamet kopuyor. Dur bir arayayım şunu.
Vallahi ne yapıyor? <laughs> Deli bunlar, yemin ederim deli ya.
Dur bir şeyi arayayım. Benim şeyi. Alo. <clears throat>
Alo, ne oluyor yeğenim?
Usta senin karı delirdi ya.
Ya yine ne yaptı orospu ya? Yine ne dedi sana?
Eve çağır diyor. Sikerim falan. Pis pis laflar falan.
Ana ana. Üf. Di- Dinleme oğlum sen onu.
Ne?
Siktirsin siktirsin kendini. Bana ne? Boş ol boş ol boş ol dedim ona.
Ben burada
Çıktım evden.
ben burada yan, yalnızım diyor. O ne yapıyor diyor. Git orospulara diyor.
Eyvah, gideceğim orospulara. Ona ne? Ona ne?
Oğlum gerizekalı götünden soluyor gidiyor orospu. Tamam usta tamam. Ee, ben o zaman e, bir grup yapayım, siz konuşun, ben çıkıyorum.
Eh, e, hadi hadi. Hadi sağ ol yeğenim.
Bir şey değil hadi adam.
E, hadi hadi.
Oğlum bu adam götünden soluyor lan.
Ne oldu? <laughs> Vallahi ne yapıyor?
Adam göt adam götünden soluyor gitti orospulara. Karısına
Harbiden gittim bu arada.
herhalde bilmiyorum. Karısına boş ol boş ol boş ol ne demiş. Gerizekalılar ya.
Vallahi.
<laughs> Şunlara bir grup yaptım, şu anda birbirlerini yiyorlar herhalde.
<laughs> Oo sen o grubu üstüme al en iyisi. Sessiz al. Orası bitecek çünkü kıyamet kopacak orada biraz. Of, ben şu gözlükleri bir çıkartayım ya.
Sen gözlerin ağrıyor galiba. Lensli mi bu gözlükler?
Hmm. Şurada bir sürü kepi var amına.
Gidek bir doktora baktırak.
Ya üşeniyorum şimdi, doktora git. Zaten başımız daha yeni beladan kurtuldu.
Terminal falan.
Nerede bu ya? Burada bir yerdeydi.
Vincent abi ne yapıyor acaba?
Ah be, o da çok yardım dokundu.
Dur Vincent'i bir arayayım.
Neyse boş ver, adamı rahatsız etmeyek ya.
Ne olur doğru.
İşteydim işteydi.
Adam görevdedir bu saatte.
Hmm. Gidek yatak o zaman ya. Ne yapacağız?
Of, of.
Canım sıkıldı. Vallahi bize aksiyon gerekli ya.
Heh. Böyle geleceksin.
Şu bizim abi arasa da bir dese.
Şuradan bir koyacağım, bir koyacağım, bir koyacağım böyle komşulara var ya of.
<laughs> Bizim abi arasa da bir aksiyona girsek. Şimdi okul ev okul ev böyle ne yapacağız biz ya? Bizim abi arasa dese şu çeteyi de çökertin, size para vereceğim. Uf, çok iyi olur ya.
Arar herhalde oğlum. Adamı bir kere bulaştıysak adam artık anladı bizim ne olduğumuzu.
Evet o doğru. Hı, orada haklısın mesela ama mesela diyelim belki adamın adam belki teklik seviyordur yani. Kullanıp atıyordur belki.
Bunu atsın adam bak. Bak bunu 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 bunu.
<laughs> Oğlum o kadar deme, sana araba kiraladı.
Kiraladım yoksa aldı mı?
Bilmiyorum, sormam lazım. Kiraladım aldım herhalde aldı.
Kiralık kiralıksa ben direkt geri çevireyim ne yapayım ya. Şarap içiyor mu bro?
Yok yok.
Of,
Neyse. Ben şu tişörtü bir atayım.
git git at. <clears throat> Oğlum biz manyak hep şey diyoruz da. Oğlum Mehmet.
He.
Hatırlıyor musun? Kaç keredir diyoruz işte oğlum abi bu adam Vincent ne yapıyor? Vincent anında aradı. Şimdi bu adam da aramasın lan.
Valla. <laughs> Of şu arabalardan birine sahip olmak be.
Arar mı acaba?
Oğlum <laughs> o kadar. O, o ona şanssızlık denir. Şan. Acaba şanssızlık mı şanslı mı? Ne denir acaba?
Ne bileyim ben ya. Sen benim numaramı verdin mi bana?
Yo vermedim.
Adam nasıl arayacak o zaman?
Adam bizi adam bizi doğru düzgün tanımıyor ki. Adam tek benim numarayı numarası var bende. Yani onun numarası tek bende var. Ya ya ben ne diyorum ya? Benim numaram tek onda var. Heh, şükür.
Hı hı. E ya adam benim bir diğerlerden numaramı alırsa?
İşte adamın kolları molları büyük oğlum, uzun. Her yere erişimi var. Bulur mu bulur.
Eh. As. Bu kim lan?
No. Lan bizim abi ananı sikeyim harbi bizim abi. Aç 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 aç.
Ananı. Alo.
Alo.
Efendim abi.
<laughs> İyi iş çıkarttınız.
Eyvallah abi.
Ama her şeyi çok iyi yaptınız da grup liderini öldüremediniz.
Eyvallah. Öldüremedik mi? Keşke sen, keşke sen bize, keşke sen bize bir foto gönderseydin, biz bir sniper'cı ayarlardık, direkt sessizce hallederdik.
Hayır. Grubun çetenin boş ver. Grubun çetesinin <clears throat> o kadar kolay erişemeyeceksiniz. O yüzden
Nerede yaşıyor?
ben de bilmiyorum işte. Araştırıyorum. O yüzden şimdi ne var ne yok bırakın.
Hı hı.
Benim büroma gelin.
Şimdi mi?
Evet şimdi.
Tamam hadi geliyoruz biz abi.
Ne oldu lan?
Oğlum adam büroya çağırıyor, hadi hadi çabuk çabuk giy giy giy.
Ananı sikeyim, bas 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 bas.
Oh.
Of, ilk defa adamı göreceğim lan. Acaba nasıl biri?
Ne bileyim, bazılarının sesi böyle şey e, yaşlı gibi ama kendi genç.
İnşallah öyledir. Sevmiyorum çünkü yaşlılar çok yalak oluyor ya.
Eh,
Neyse. <laughs> Hadi bas bas.
oğlum bunu giydim ya, bunu buldum. Oradakilerde bu vardı sadece.
Boş ver boş ver, bas bas. Siktir. Ben motorla mı motorla mı gidek yoksa
Ne bileyim, adamın garajı uzak mı? Garaj diyorum. Bu neydi lan o?
ya siktir et, sen de arabayla gidek ya.
Lay lay lay.
Ah sevgilim kır kalbimi yine ben. Tamam, adamın şirketi burası. Konum attı. Los Santos'un en ünlü yerlerinden birinde yaşıyor adam.
Oo.
Acaba nasıl biri ya?
Böyle sesler daha çok siyahi oluyor. Acaba siyahi mi?
Hı.
Ama duyduğuma göre siyahiler çok zımpatişmiş.
Ne bileyim ben ya.
Ah. Neyse ne. Hadi bas.
Bura mı?
Tamam burada burada dur dur. Şey sola bas şey. Şuradan park et şu Mini Cooper'ın arkasına. Ya da önüne mi nereye işte. Gel bakalım. Ah. Ay amına koyayım fırtına. Franklin Clinton yazıyor lan. Acaba adamın adı Franklin mi? Franklin mi? Oy. Oy.
Vay.
Adamın kanka sessiz konuş sessiz.
Siktir.
Of. Ananı sikeyim.
Nerede bu?
Merhaba abi. Merhaba ne merhaba merhaba.
Merhaba.
Selamünaleyküm.
Abi patron nerede? Bizim terminimiz vardı.
Yukarıda. He, tamam gel gel. Aha orada herhalde.
Evet, bu adam zengin. <clears throat>
Evet.
Nerede bu adam?
Of nerede acaba?
Bura boş.
Gel bir, bir tarafa bakak. Yukarıda olabilir.
As.
Ananı sikeyim. Oğlum bu adam neymiş lan?
Kaç katlı oğlum bura?
Bu adam çok zengin.
Oh, shit.
Aha aha aha. Merhaba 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 abi.
Merhaba. Nerede bu adam?
Abi.
Neydi adamın adı?
Ananı sikeyim. Franklin Franklin. Ananı sikeyim.
Franklin.
Bu ne lan?
Nerede bu adam?
Her şey bu adamın mı acaba? O siktir.
On. <clears throat>
Of.
Anladım. Oğlum yürü kurcular nerede?
Kanka neyse adamın şeylerini.
Adam nerede?
Oğlum kıyafetlere bak.
Ananı sikeyim adamın. Adamın kıyafetleri benim bütün şeyim kiram kadar ya.
Oğlum bu mu lan adam?
Yok bu değil.
Alo.
Alo.
Adam aradı. Alo.
<laughs> Ben yeni bir yere geçtim. Konum atıyorum. Oraya gelin.
Tamam. Oğlum adam yeni bir yere geçmiş lan.
Oldu bro. Of, buran, burası o zaman şirketi adamın.
Herhalde.
Neyse gel ya. Ah sevgilim kır kalbimi. Evet, görüşürüz abi, görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz.
Oğlum bu adam neymiş la?
Allah.
Adamın bütün gardırobu benim bütün kiram kadar. Neyse, bas. Gönderdi mi konum sana?
Gönderdi gönderdi.
He. Dur göndermiş bana. Neredeymiş bu? Şurada tamam. Uzakta değil. Sigara yakabilir miyim bro?
Sık yak yak sık diyorum, tövbe tövbe.
Tamam. <laughs> Alıştı artık.
Neresi acaba bura oğlum? Adam biz nerelere çağırdı?
Oğlum ne bileyim ya. Bugün okula da gidemeyeceğiz, onu söyleyeyim sana.
Saat kaç? Gideriz oğlum.
Altı. Oğlum iki saatte biz nasıl yetişeceğiz? Kanka sen emin misin buradan olduğunu he? Tamam.
Nerede bu?
Şuraya. Şurada dur, şurada dur. Burası herhalde.
Bura mı?
Hı hı. Of. Burası bile yük lüks be. Oğlum bu adam neymiş be? Bir göremedik adamın yüzünü.
Of, of.
Merhaba abla, merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba, kolay gelsin.
Oğlum bu, bu karı şeyi benzemiyor mu lan Frovanik'e, baksana.
Ananı oğlum lan.
Harbi ona benziyor. Abi.
Franklin misin nesin, hadi gel artık ya. Ananı.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Of. Bu değil mi lan?
Yok bu değil. Gel şurada bakak.
Ah, siktir.
Sen istiyorsan bir e, öğretmenleri falan ara, crank yazdır.
Ya boş ver, anneme söylerim, o yazdırır.
Ne annesi oğlum, kaç yaşında adamsın?
Oo.
Oo,
Merhaba abi, merhaba merhaba merhaba.
merhaba abi. Sen neredesin oğlum?
Gel gel, otur otur otur. Abi biz şimdi ne yapacağız? Şimdi çocuklar, ben Franklin. Bu da ortağım Lamar.
Abi sigara yakabilir miyim?
Yok yok. Tabii yok. Bu arada o içtiğin şey sigara değil.
Of, güzel kafa yaptı he.
Ha. Neyse ben biz konumuza dönelim. İşte bu çetenin lideri için fazla görev yapmanız lazım. dokuz görev mi ne? Yine onu şey yapalım. Onu yakalayalım. Çünkü biz de bilmiyoruz.
Tamam abi, sıkıntı yok.
İşte ne bileyim. Abi peki bu çetenin lideri ne neden saldırıyoruz? Çünkü o zamanında zamanında çok şey yapmıştı.
Kötü şeyler.
Evet.
Yani çete, sizin çeteye bulaştı falan.
Evet. Ha, tamam tamam. Aynen öyle bir şeyler. O yüzden onu öldürün.
Tamam abi, o iş bizde.
Onu bulun. Gebertin. Öldürün. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız like atın, abone olun. Yorum yazın falan filan. Mitko sen bir şey diyecek misin?
Sağlıkla kalın, umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.
Evet.